Evet arkadaşlar, çok güzel, çok güzel kurgulanmış bir soru ile karşınızdayız. Nasıl çok güzel kurgulanmış? Hemen soruyu çözünce göreceğiz arkadaşlar. Şimdi burada baktığımız zaman şöyle bir oran verilmiş. A B, B E'nin iki katı. Yani A B, B E'ye x dersem A B buradan iki x olacaktır. Tamam, burası böyle kalsın. Şimdi arkadaşlar şuradaki üçgende bir öklit yapacağız. Soldan öklit. Ne demek soldan öklit? Hemen açıklayalım. Şurada bir dik üçgen çizdik. Böyle çektik. Burası A, burası B, burası C. Soldan öklidin manası neydi? A kare eşittir sol parça çarpı tamamı. Yani B çarpı B artı C. Sağdan öklitte işte buraya x derim, x kare eşittir işte e, sağ parça çarpı tamamı şeklinde söylüyorduk arkadaşlar. Peki tamam. Burada bunu nasıl kullanacağız? Ben öncelikle şimdi baktığım zaman şuradaki büyük A B C üçgeninin alanını nasıl bulurum? A B çarpı yani iki x çarpı B C uzunluğu değil mi? B C uzunluğu bölü ikiden bulacağım bunu değil mi? Yani baktığımız zaman arkadaşlar bunları sadeleştirelim. X çarpı, evet şöyle yazalım. X çarpı B C uzunluğu bana buradaki alanın tamamını verecektir. Tamam, devam ediyorum arkadaşlar. Bundan sonra ne yapacağım? Şimdi bundan sonra şu bölgeye bakın. Soldan öklit yapıyorum. sekizin karesi, bakın sekizin karesi eşittir X çarpı tamamı. X çarpı tamamı. Gördüğünüz gibi arkadaşlar X çarpı B C bizim zaten istenen alandı. Ben onu zaten burada öklitten, soldan öklitten çıkarmış bulunmaktayım. Yani cevabımız arkadaşlar altmış dört olarak bulunur. Evet, gayet güzel, şık bir soruydu. Görebilen için arkadaşlar kısaca cevabı bitiyordu. Başka yine soruda görüşmek üzere. Herkese bol şans diyoruz arkadaşlar.